Everybody fucking jump!
Arkadaşlar benim bölümü sizlerle birlikte Minecraft Hunger Games oynuyoruz. Yanımda Furkan var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Ee, Par yetmiş iki attım map'teyiz arkadaşlar. Eğer beni desteklemek istiyorsanız abone olup like butonuna basabilirsiniz. Ee, kanka bir şöyle bir ne yapalım? Ee, ortaya gidelim mi istersen? Arkadaşlar bu arada bu videonun konusu texture pack editleme e, olacak. Yani edit texture pack diyelim biz ona.
Edit.
Editor e, my ben. Kanka ben çakmak falan aldım. Sen arkadaki
Editor. Ha, oradaki eve giriyorum abi. Benim rotayı biliyorsun zaten.
kanka arkandan bir sürü adam geliyor. Ben onun için oraya gelmeyeceğim.
Abi gelseydin arkamdan.
Sana bir sürü adam geliyor. Onun için ben oraya gelmeyeceğim.
Ha, gelmiyor ki. Kimse gelmiyor. Kimse. Kimse.
Sen öyle zannet. Eve herkes girdi.
Nasıl abi? Lag oldu bende.
Şuradaki chest'i bir açayım. Ee, arkadaşlar bu videonun konusu dediğim gibi texture pack'i editini yapmak falan. O ses neydi lan?
<laughs> Oyundan attı.
Ciddi misin?
Oyundan değil de serverdan attı.
Ne yapıyorsun oğlum sen ya?
<laughs> O ses neydi lan?
O neydi kız?
Abi ya niye böyle oluyor ya? Niye benim internetim böyle? Birden gidiyor gidiyor geliyor. Bak şu an bak dört ışıkta yanıyor ama birden gidiyor internet. Onu da güvenemiyorum artık yani.
Ya hep böyle oluyor zaten ya. Güvenimiz yok bu internette.
<laughs> Ee,
Açıkçası ben güvenemiyorum. Bu da çıkabilir. Kanka şöyle bir envanter düzeni mi yapayım ben bir. Adam geliyor mu bir söylesene.
videodayız.
Tamam.
Sola S C'ye girdim ama neyse. Hadi çıkayım hadi. Hadi lan çıkayım hadi. Lobi kaçtasın?
Bilmiyorum kaçtayım. Team S G yirmi yedideyim. Lobi kaçtasın diyor. Oğlum biz M C S G'de miyiz? Hub kaçtasın oğlum? <laughs>
<laughs> Kimse yirmi yedi dörtte Fire var sıfır bir var. Iy, deri set olmuş. Noob.
Sensin lan onu.
Ben şimdiye burada demir set çıktıydım. Bak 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 ben bu merdivenden çıktım şimdi. O merdivenin oradaki chest'i açacaktım. Bir baktım chest açılmıyor.
Evet, Furkan acılı hikayesini anlatırken bir baktım chest açılmıyor. Adam diamond kılıç. Team olacağım ben bununla.
Bir baktım chest açılmıyor. Aman tanrım dedim.
Kanka ben bu adamla team oldum. Adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor.
Allah.
Adam geliyor la dedim sana geri Aa, abi bu adam.
Aa, ama ya yapma abi ya. Öldürmeseydin.
Abi ama oyun videonun çıkması lazım. Ee, bu arada
Abi öldürme ya. O bizden ya. Adam baksana boyun eğiyor.
e, bu arkadaşa video dedim, sağ olasın kan, e, bu adama da. Kanka diyordum lan adam.
Sağ ol.
Ne var lan kanka?
<laughs>
Ana dur. Ee,
Admin katili.
dur.
Sağ ol.
La atsana onu ya.
Makro var adamda diyor sana.
Kim? Ne makro?
Kijin, Kijin, Kijin nerede abi? Kijin, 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 Kijin.
Ee,
Master, Master Maka.
e, video S A yazdım adama. Ee, buradan bu arkadaşa selamlar. Adamın dibisin dostum. Ee, o da yeni bizi görüp de şey yapan e, on sekiz diyelim. Ee, şöyle kanalın linkini de yazalım elemana. Kanka adam bizim kanalın kaç abone olduğunu söyledim. on sekiz dedim, astastas iki bin beş yüz yetmiş sekiz abone dedi. Ya ama şimdi hava atmaya gerek yok. Biz zaten yeni başladık YouTube'a.
Yeni başladık. Yeni yeni. Taze ekmek.
Kanka ben bu adamı bir arkalasam falan çok iyi olur da bu adam.
Taze ekmek abi. Taze ekmek.
Kanka benim eleman nerede görebiliyor musun? O bizim kim o? Ee, şimdi
Zombie Hunter. Vay, Zombie Hunter. Zombie Hunter.
adamın dibisi. Adamın dibisin yazdım adama. Cidden adamın dibi abi. Bana o kadar armor verdi cidden. Ee, abi buradaki chest açmadılarsa evet açmamışlar be.
Özenti olma, gerçek ol.
Süper be.
Ne çıktı?
Demirle şey çıktı. Şunu atalım. Ee,
Adam atıyorsun ya. Adam atıyorsun gitsin.
biz yeni başladık.
YouTube'ye. Aa, ortada adamlar var.
YouTube'a. Biz de ortadayız.
Diamond kılıçla adam sana arkalayacak.
Cicirek, cicirek. Aman abi. Hop, hop.
Onun takım arkadaşı yok abi. Salak gibi.
Katniss mı?
Salak gibi Team S G'ye girmiş abi. Oo.
Helal. Item gönderirsin değil mi Hacı Emin?
İtem.
Hacı.
Hacı Emmi.
Ee, demir yazdım adam. Abi adam diamond kılıç attı lan. Helal.
Adam küfür ediyor. Lagını dıt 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 dıt. Buzi.
Helal. Abi ben bu adamı çok sevdim. Ee, Skype'ı varsa eğer bu videoyu da izliyorsa yorumlarda atarsa çok sevinirim.
Zombi e Hunter Skype.
Dur. Dur. Zombie Hunter Skype'ı.
Aa dur lan, izleyiciler şey duymuyordu değil mi?
Skype var mı? Ee, bu arada abi adam cidden adamın dibi çıktı ya. Oğlum ortada gördüm adamı, beni keser falan dedim de.
Adamın üstü nasıl olacak abi? Adamın dibi ise bu.
Ay. Tamam.
Tamam abi, cidden ben bu adamı çok sevdim. Ortadayım ben şu anda. Gelen eleman falan var mı? Bakıyorum. Şuradan da ok yapacağım hemen abi. Abi biz o adamı deathmatch'te nasıl keseceğiz onu bilmiyorum. Adam bayağı pro gibi gözüküyor. Değil mi kanka?
Evet.
Ama kaç yazar? Değil mi? M C
Nazara nazar kaç yazar lan, reklam yapmayın.
M C'cilere kaç yazar? Bu arada arkadaşlar kanalın adı Umut M C olunca e, biz de o on sekiz abonelik kitlemize e, bir şey uyduralım dedik. M C'ciler yaptık biz ona mesela. Yani kendim buldum yatarken, uyurken miydi ne? Bir, bir yerde düşünüyordum da neredeydi onu bilmiyorum.
Yatarken düşünme sakın.
Niye? Rüyama zombiler girecek.
Çünkü bu zombi hunter.
Dırırın, dırırın, zombi hunter.
Zombi avcısı.
Oğlum bunun gö- kanka bunun gözleri masmavi olmuş lan.
Zombi avcısı. Hii, masmavi. Mavi gözlü. Aa, yemek istedi senden. Yemek istedi, yemek istedi.
Al senin istediğin yemek olsun. Al sana yemek sıçtı. <laughs>
Çeşit çeşit yemekler var.
Abi adam team olan dedi, ben yazdım. Das das das. As das Allah. Salladım.
Ay frog. Frog köpek balığı mıydı abi?
Öde yazdım.
Şey frog şey değil miydi abi?
Bu arada arkadaşlar e, Skype adresimi şeyde vereceğim videonun açıklamasında.
Yani
E, bazıları açıklama bölümünden bakmış, ekleme isteği göndermiş ama ben kabul ettim de işte. Şu anda bir şey göndermiş, kabul ettim, eyvallah dedim. <gasps> Hacı gel buraya.
frog neydi lan? Frog, frog neydi? Dilimin ucunda da bir söylemiyorum.
Gel gel gel, adam var gel. La gel, adam var gerizekalı.
Fok balığı, fok balığı. Krrr.
Oo, ortada iki tane eleman var. Birisi bende, şu deri setli bende abi. Gel buraya. Teamiz. Sen de team. Ana! Ana ihanetçiye bak lan. Ana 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 ana.
Lanetçi mi vallahi mı?
Aldım. Bu arada abi adamlar e, birkaç eldir bize bir şeyler oluyor Furkan. Herkes önümüze geliyor, geçiyor. Şeye basıyor, shift'e basıyor anasını. Biz de team olmak istiyorlar ama maalesef arkadaşlar videodayım. Ona
Aa, aa terbiyesiz.
<gasps> terbiyesizlik yapma ya, terbiyesiz adam. Oha makronu ben ya. Adam nereden nereye vuruyor? Abi süper ya. Deathmatch'e bu elemanla kaldık. Herhalde. Abi adam tüm diamond'lar.
Ay bir tane daha adam geliyor abi.
Geliyor mu?
Ee, gelmiyor. Bir tane daha.
Canım çok az benim. Aşırı derecede az.
Bir o bir v bir d d d d d. bir v bir değil abim. iki ikiye bir abi, ikiye bir.
Oba süper abi. Bayağı iyi bir kapışma olacak abi. Bakalım kim kimi alacak? Kim kimi kesecek? Neler olacak? Şok şok şok. Videonun deathmatch bölümü <laughs> falan.
Ee, abi şimdi benim senden bir şey rica edeceğim hacı. Ee, ikimizin de armoru aslında aynı da benim canım canım ee, canım az dalma yazdım elemana. Ee, adam nerede abi? Zombi am.
O adama ok çekti abi şu an.
Tamam abi, ben adamı sadece uzaktan ok atacağım. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Adama da Katniss mi geliyor onu bunu bilmiyorum. Abi sen de al, benim canım çok az. Hacı emmi. La sana diyorum mal zombi.
<laughs>
Kafayı bulmuş bu zombi ya.
Zor.
Oo, üç kere üst üste ok attım abi adama. Ben de şura çak ne?
üç kere üç kaç eder Umut? üç kere üç kaç eder Umut?
Bilemiyorum abi, matematiğim yetmedi.
Alırsın bunu.
Katniss.
Oo, G G Katniss. Yanıyorsun.
Bir dakika.
Yanıyorsun.
Bir dakika. Can dolsun. Ee, tamamdır, adama can dolsun dedim. Şuradan çaktırmadan bir Gapple'ımı yersem ben.
Çak, bak çaktırmadan adam sana bakıyor.
Gapple'ım. Dur abi. Ee, sen benim Gapple yediğimi görme. Çaktırma. Ben çok açtım. Gapple yedim. Tamam mı? Sen hiç takma beni.
Adam diamond kılıcı atıyor ya.
Ee, go. Go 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 go. Hacı go dedik ama ya. G G. Ee, neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye bye.